Kalleş, kalleş olmadan önce daima kardeş olmuştur. Senin zamanın değil boz babam. Bekle, bekle. Daha bunları konuşacağız. Tamam demeyin, İnşallah deyin. Wow demeyin, Sübhanallah deyin. Mükemmel demeyin, maşallah deyin. İyiyim demeyin, elhamdülillah deyin. Merhaba demeyin, esselamun aleyküm ve rahmetullahu ve berekatu deyin. Görüşürüz bye demeyin, Allah'a emanet ol deyin. Hesap ettim dünya malını, çarptım, böldüm, topladım, çıkardım. Neticesinde 5 metre bez çıktı. Yaradan kabre güzel amellerle girmemizi nasip eylesin inşallah. Görüşürüz bye. Değil, Allah'a emanet olun.
Yarışmaya veda eden isim Melisa.